Ünsal Çimen'in yönetimindeki karşılaşmada Beşiktaş takımında kaptanlık görevini Büyük Metin üstleniyor. İnönü Stadı'nın tribünleri futbol severlerle dolu ve karşılaşmanın ilk dakikalarında Beşiktaş etkili. Kaleci Hasan yüksek topa sahip oluyor. Siyah beyazlar bu kez sağ kanattan atak deniyorlar. Recep hücuma çıkıyor. Madida ortalıyor, Oktay kafayı vuruyor, top filelere gidiyor ama hakem topun kale çizgisini geçtikten sonra ortalandığını işaret ederek oyunu kale vuruşuyla başlatıyor. Siyah beyazların atağı bu kez sol kanatta. Oktay ortaya dönüyor. Hücuma çıkan futbolcu Alpay ve kaleci Hasan topu kornere çeliyor. Köşe vuruşunu Mutlu kullanıyor, Ali aşırıyor ve Metin tamamlıyor. 24. dakikada Büyük Metin'in golüyle Beşiktaş 1-0 öne geçiyor ve gol bir kez daha görüntüye geliyor. Siyah beyazların atakları 1-0'lık üstünlükten sonra da devam ediyor. Kaleci Hasan hatasını telafi ediyor ve gole izin vermiyor. Gençler Birliği de zaman zaman rakip kalede tehlikeler yaratıyor ve Moşe'nin kafa vuruşunda top yandan avuta çıkıyor. Gençler Birliği'nin İlker'le yarattığı bir başka tehlike. Kaleci Şener iki hamlede topa sahip oluyor. Alpay böylesine müsait durumda topu kalecinin üzerinden aşırtamıyor ve avuta gidiyor top. Karşılaşmanın ikinci yarısı Beşiktaş'ın 1-0'lık üstünlüğü devam ediyor. İkinci yarıda oyunda Sertan var. Sertan'ın vuruşu isabetsiz. Siyah beyazların ikinci yarıda da atakları devam ediyor. Sverrisson topu filelere gönderiyor ama hakemin kararı bir serbest vuruş ve Gençler Birliği bu serbest vuruşu kullanıyor. Beşiktaş'ın Oktay'la yarattığı bir tehlike. Yakın mesafeden Madida topu out'a atıyor. Erkan köşe vuruşu kullanıyor. Erkut'un vuruşunda top out'a gidiyor. Beşiktaş savunmasındaki bir anlık hatadan Erkut yararlanamıyor. Siyah beyazlar Mehmet'le serbest vuruş kullanıyorlar. Sağ kanatta Oktay ortalıyor. Hücuma çıkan Ali atağı sürdürüyor. Rahim'in uzaklaştırmak istediği topa Sverrisson vuruyor. Sertan'a çarpan top kaleci Hasan'ı yanıltınca 86. dakikada Beşiktaş bir kere daha izlediğiniz bu pozisyonda farkı ikiye çıkaran golü atıyor. Karşılaşmanın son dakikalarında Gençler Birliği'nin gol arayışları var. Kuşe sokuluyor ceza alanına. İlker'in uzaktan vuruşu isabetsiz. Ve karşılaşmayı Beşiktaş 2-0 kazanıyor.